Dodo A K var burada.
I got supplies.
Var da mermisi var mı Berk abi?
Oğlum bu aşağılara kim girdi lan?
Mermi
Buraya.
seksen tane var. Biraz atarım.
Yok evet. Tamam. doksan tane var bende ya.
Aha beş elli altım yok ya.
Jerry bakak istiyorsan ya.
M on altı ile Scar var. Vaziyet mi?
M dört var.
Nasıl boşaltmadın ki onu?
Ya mermim yok diye dileniyorum kaç saattir. Biriniz atmadı, alayım bari içindeki.
Al al, ben sana saldım zaten. Ee, buraya otomatik sürücü attım.
Marked a location.
Teşekkür ediyorum. Üstte bir ke... Allah bana sıkıyor lan.
Bize ha.
Sinirlendim.
Bize ha.
Al çekindi herhalde ya.
Bana ha.
Tam emin değilim yani.
Düşman görüldü.
Hani
Şu an çok öfkelendim. Dodo A K var burada.
İki yelek var.
Yo yo var.
Yelek yok.
dört isyan var mı beyler? yedi altmış iki.
dört
I got supplies.
Ha pardon.
fazlaysa alırım abi.
Yok. Do değil değil. Tamam, ben yanlış kalmışım.
Tamam.
Berko nerede dedi?
Azıcık yedi.
Adam şurada.
Abi beş elli altı ihtiyacı olan var mı?
Alırım.
Bunda gör.
Marked a location.
Yelek yok.
Bir tane headshot.
Dodo nerede?
beş elli altı Dodo atacağım mı dedi.
Abi
Yani yirmi tane var ya.
O mini ile sıkan kim?
Ben. Bir tanesi şu dört.
Kaç x'i var onun?
Marked a location.
Şu pencerede baydım birini, bir tanesi çatıda.
Ya bana üç x borçlusun.
Dodo neredesin lan?
Abdülhamit ya. Abdülhamit savundu lan. Nereden?
Keskin olacak.
Var mı görüş?
Vallahi gözükmüyor burada. Yaklaşalım mı?
Oha. Neyle vuruyor oğlum bu?
Abi bu bot mu? Şunu vur hemen.
Dodo burada mısın?
Abi bot alacak he.
Mert abi ses var. Abi bot geldi.
Ya bot bot içeri girdi de. Aldın mı?
Bayıltıysa alırım da. Abi burada.
Orada da mı var?
Marked a location.
Hı hı, önümde mi? Alırsın şey.
Şu.
Abi geldim. Şey oldu abi. yedi altmış iki mi istiyordunuz abi siz?
Tamam bak. Beş el at. Bir dakika şuna bakayım.
Şurada.
Ben beş elli altı buldum.
Marked a location.
Baydım orada birini.
Jerry benim bir internet gitti de bastılar mı bunlar?
Yok lan bot geldi iki tane.
Abi beş elli altı falan bıraktım buraya baya.
Nerede alayım ben ya?
Sen al abi, ben aldım. Buldum ben.
Dodo kapıda mı?
Burada abi.
Enemies ahead.
yedi altmış iki salıyorum buraya. Abi bir tane daha geldi ya.
Buna böyle.
Yeri.
Oo. Bak.
Watch out.
Kili çalıyorlardı abi.
Aynen ben aldım bir de.
<laughs> Ya bu adam bayılmaktan sıkılmadım ya.
Abi kaç kişi bunlar?
İki görüyorum ben şu ana kadar.
Ben o, o botun lootuna bakayım da Jerry kit mit kalmadı ya bende.
Gel gel. Siz gelin gel.
Abi Uaz.
Jerry bak şeyin orada.
Watch out.
Abi Boğaz'ı, Boğaz'ı alırız.
Samanlığın orada. Açıkta çatışıyorlar.
Başka sıkıyor lan.
Yanıyor mu o?
Bak Jerry tam şurada.
Enemies ahead.
O yüzden de görmüşsün.
Başkaları sıkıyor. Evlerden sıkıyor Oğuz'u.
Aa,
Oğlum ne oluyor?
Ee, ben baygınım abi ya şeye
Kim baygın?
Abi dur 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 dur.
dönüş.
Al o zaman.
Bana biri vurdu da çözemedim ya.
Lan çıkılmıyor.
Cover'dayım da sis atsan Sefa yine iyi olur ya. Adamsın.
Lan ne yap? Hiç vuramadım alımda, şey yapamadım.
Bunların onlar olma ihtimali var mı?
Ben yok yok Jerry benim dedim şu şeyden e, Fury'nin oradan geçiyorlardı.
olabilir abi de.
İşaret atmıştım Toros diye. Bunların loot da çöp abi ya.
Bir kar çektim var mı keskinin? Mini var değil mi?
Mini var.
Alacağım o zaman.
dört bıraktım.
Şimdi burada değil.
Yo dört. Aynen dört bıraktım.
Tamam.
Sol aç ya.
Oynayın. Lan ne oluyor lan?
Lan arkada da
Lan.
Evet. Abi dağılmışlar ya. Çok iyisin be.
O baygın.
Çok iyi vay.
Taner ki.
Ha şurada açıkta abi.
Açık açık açık.
Şu.
Abi dur istiyorsan.
O iki kişi. Mert abi oyna.
Nerede lan?
Abi evlere mi?
Ah be geç.
Ulan gittiler. Abi baygın alacaklar.
Bir.
Abi iki kişi koşuyordu ya. Bize mi sıkıyor?
Aa, kayada.
Ali dayı.
Abi.
Allah abi.
O
Abi ağaçta.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz?
lan bunlar nasıl dağılmışlar ya.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Abi son kaldı buzun arkasında şurada. İki baygın değil mi abi? Jerry iki kişi baygın. Adamsın.
Çok iyi.
Fare takılmazsa böyle olur. Oğlum sizi üçünüz nasıl düşürdü ben? Ben var ya arabada biri sanıyorum halen ağacın etrafında dönmeye çalışıyor. Son anda,
Jerry biz drop'a sıkarken işte bunlar üç kişi buradaymış.
son anda fark ettim ben sizi atlarını ya.
Taner'i uyandırmışlar ya.
Yetişemedim ya. Mini falan var.
Maşallah. Abi drop'a bak. Almışlar mı? Taner belki almıştır drop'u. Bizi bitirdi şu Taner ya.
Bakacağım bir toparlanalım. Oo sağlam kasıyor gayet.
Araç geldi abi. Toros sesi alıyorum. Drop'a drop'ta abi drop'ta alıyorlar drop'u. Sıkayım mı?
Kaç kişi? Sık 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 sık.
üç dört kişi.
<laughs> A B M'ler.
Tertemiz.
A B M midir ne ismi ülke mi?
Abi aldım artık.
Vay. Ha, fişek. A, arabayla gidiyor.
Abi tam drop.
Drop'ta.
Drop'ta iki kişi. İki kişi. Hangisini alıyorsun? Abi sabit duruyorlar. Buzun orada. O Toros nereye gitti?
Ya nasıl?
Abi.
Düşman görüldü.
Görebiliyor musun orayı?
Dur.
Bize bakıyor. Body. Ulan tam buz yaptı da body gitti ama. Lan buz. Neredesiniz beyler? Öldünüz.
Sefa bir tane buz at önümüze.
Kal.
Aa sende buz yok.
Yok ki. Ben de onu diyorum zaten.
Abim arabaya gelsene.
Eyvah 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 eyvah. Sen dur aracı ben alayım.
Dur. Aracı gösterme onlara.
Şuna bak.
Ee, sık sık.
O kadar altı vardı. Bir tane sekiz çıkmadı be.
Gel. Gel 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 gel. iki iki. Mi onlar takım mı acaba? Ay yok.
Yo, iki iki. otuz yirmi yapma be. Abi drop arkası. Bak solda koşuyor.
Düşman görüldü.
Sola gidiyor.
Gel. Bin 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 bin. Bin abi bin abi. Buzlu adam var sende.
Tamam.
Bak gidiyor adamına gidiyor.
Abi araca bindiler. Bravo. Son abi alan dışı koşacak şimdi alırsın. Buz yaptı bak buz arkası. Sal baygını bana. Aldın abi.
Ben onu düştü diye şey yaptım lan, bıraktım az sıkmayı.
Bravo.
Şarjör değiştirdim. <laughs> Fena oyun fena. Bravo.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Elinize sağlık beyler.
Aynen.
Sizin de.